Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün bebek oyununu oynuyorum. <coughs> Şuna bakayım bir. Ne? Oğlum sen neye benziyorsun? Sen neye benziyorsun be? Anlatayım mı ben seni? Sen şeye benziyorsun. Sen kafandan büyük olan ayıya benziyorsun. Anlatayım mı? Senin şöyle kaset şeyin var ya, o ayı kafana benziyor. Ayı kafan var ya senin. Oğlum sen gelme gelme. Oğlum gel. Lan niye kızgınsın sen herkese he? Sen söyle sen söyle. Sen çok şerefsiz. Çok şeysin. Lan oğlum. Bebek hali dedik büyük hali gelmiş. Bebek hali dedik büyük çocuk. Sanırım abilik yapıyor onlara. Annem çok masumsunuz hepiniz. Çok tatlı bu. Oğlum şapka kafada büyük, şapkan kafandan büyük. Oğlum bu şerefsiz de ne? Oğlum. Senin sesin yok, sesin yok, sesin yok. Sen sanki kımıldıyorsun sanki. Kımıldıyor ha, sesi yok. Nerede bir tane şu piç vardı. Piç. Ya şu. Mutlu piç. Bitti. Abi bak bak. Şimdi. Şimdi abi kafasını gösteriyorum bunun. Biber kafalı. Biber kafalı bu. Biber kafalı. Senin şu dalın var ya. O dalın var ya bibere benziyor. Sen bibere benziyorsun. Kova adam. Maymuna benziyor. Bu da oğlum mala benziyor. Mala benziyor. Maymun. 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 Bu ne çimen adam. Çimen adam benziyor mu? Lan bu kim ki? Oğlum şu deli manyak. Dur ben bir komedi yapayım. Oğlum mal gibi ses çıkarıyor ne? Yavaş oğlum. Çok ses.
Oğlum çok kötü ses çıkarıyor bu. Oğlum. Maymuna benziyor oğlum güneş. Maymuna benziyor. Yemin ederim. Bok. Bok gibi ses çıkarıyorsun sen. Bok gibi. Oğlum şuna baksana, şuna bak şuna. Bak şu deli banyoya bak. Oğlum bebek dedik, bir büyük ağaç getirmişler. Yapan kişi sen kafan iyi mi? Yapan kişi bebek dedik, ağacı deliye çevirmişsiniz.